Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve fevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha. Fekâlel insânu mâ lehâ yevmeizin tuhaddisu ahbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yerah femen ya'mel miskâle zerratin şerran yerah. Sadaka Resul, sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam Es-salâtu imâdü'd-din. Sadaka Resulullah ve Habibullah kemâ kâl. Müminler, okuduğum Sure-i Celile'yi hep ezber biliyorsunuz. Evet, bu Sure-i Celile'de Cenab-ı Erhamur Rahimin bize hatırlatıyor. Nasıl hayatımızın sonu varsa, dünyanın da bir sonunun olduğunu bize hatırlatıyor. Yalnız arkadaki cemaatimden rica edeyim, şöyle ön saflara doğru gelsinler de ben de cami dolu dolu göreyim. Bir orada bir o parça parça oturduğun zaman toplu vurunca yürekler daha iyi olur. O bakımdan dünyanın da bir ömrünün olduğunu, Onun da sonunun gelecek olduğunu, dolayısıyla insanların bu geçici dünya hayatında kendi ömürlerini iyi değerlendirmesi lazım geldiğini ve dünyanın da böyle bir korkunç akıbetinin olduğundan haberleri olsun. Ona göre kendilerini istikamet üzere olsunlar ve sorumluluklarını, mükellefiyetlerini bilsinler. Ki yarın ruzi cezada ömrünü nerede geçirdin, nereden kazandın, nerede sarf ettin gibi sorular sorulmadan önce ona göre o sorulara hazırlıklı olsun. Biz bir imtihandayız. Sizler bilirsiniz, öğrenci olanlar veya olmayanlar ve neyse. İmtihan ne demek? Bunu bilirsiniz, biliyorsunuz veya az çok duymuşsunuz. O itibarladır ki bu imtihanda da başarılı olmak ve tabii hazırlıklı olmak için nasıl bir öğrenci çalışıyor, imtihan için çalışıyor, gayret gösteriyor, gecesini gündüzüne katıyor, şu imtihanda başarılı olacağım, olmam lazımdır diye heyecanlanıyorsa, mümin de bu heyecanı, bu korkuyu, evet, hayatı boyunca hiç olmazsa günde 3-5 dakika hatırlayarak yaşamalıdır. Sabahtan akşama kadar yani bir seviye hiç aralık, bila fasıla hiç aralıksız olması tabii zor bir iş. Yapan yapar, yapmayan bilemez. Evet. Bu itibarla söylediğim gibi Müslümanlar bu anlayış içerisinde yaşasınlar. Yarın özür beyan etmesinler. Özür beyan etmek yok artık. Hangi şeye, neye özür beyan edeceksin? Evet. Ha-umukra'u kitabiye diyen bir grup var sevinçli. Evet, sağ tarafından verilince onların veya o süeda kişilerin, cennetlik kişilerin verildiği takdirde sağ tarafından kitapları ki Allah-u Azimuşşan bu cemaatimiz, bizi dinleyenler ve bu bütün müminler öyle değil. Sağ tarafından kitabımızı vermeyi nasip edersin. Zor bir durum. Kolay değil. Kolay değil. Ama şunu her zaman söylüyorum. Hoca her zaman karşısına bizi alıyor, habire vuruyor, vuruyor. Yok. Neyse işte anlayımını ben söylemekle mükellefim. Yani sus pus mu oturayım? Kardeşlerim aslında bugün konuşmaya hiç halim, takatimde yok. Olur ya, insanlık hali, hasta olur, bir şey olur, konuşamaz. Hatta tembih ettim, biraz sonra okuyayım, ben de sonradan gelirim diye. Bazı meşguliyetim var. Fakat baktım ki 10-15 dakika daha var. Bu cemaatte bir şey dinlemek istiyor, onun için kürsüye çıktım. Benim ağzım yok.
Hayrun nâs men yenfe'un nâs. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Biz de bu tarlada bir çiftçilik yapmaya çalışan bir çiftçi olarak bizi görün. Az çok mürekkep yalamış bir kimse olarak, öyle derler. Mürekkep yalamak tabirini kullanırlar. Bakımdan boş geçmeyelim, değerlendirelim hayatımızı diye bu bakımdan söyledim. 5 şey var ki sorulmadan önce kişiye yevmi kıyamette ayağı bulunduğu noktadan sabitleşmiş olduğu halde oynatılmayacaktır buyuruyor. Ne dehşetli bir an olduğunu biliyor musunuz? Biliyor muyuz? Allah Resulü bize beyan etmiş, Kur'an açıklamış, samimi, ihlaslı kimseler, müminler de orada burada kürsüde de söylüyor. Artık şimdi camilere de münhasır kalmamış bu iş. Öyle bir, nasıl söylesem yani çığırından çıkmış ki bilen de bilmeyen de İslam hakkında konuşuyor. Müminler, ben sizi ikaz etmeyeyim. Lütfen bana söyler misiniz? Evet. Niye kendimizi, imanımızı tehlikeye atıyoruz? Bir kimse kalkıp da söylerse ki kabir azabı yoktur, ben bunu buradan size söylemeyeyim mi vardır diye. Yani ben söylüyorken Peygamberimiz hadisine dayanarak o buyuruyor vardır diye ben de ikaz ediyorum, söylüyorum. Onun için yanlış yerlere sapmayalım diye mümin kardeşlerim bu ikazlarımın belki dozunu biraz fazla bulabilirsiniz ama içten içe yanıyorum, kaynıyorum, heyecan doluyum, bir şeyler anlatayım ne olacak diye yarın o günde dehşet içerisinde kalmamak için tedbirli olalım. Mesele budur, bundan ibarettir. Değil şu müessese burada devam etsin. Allah'ı zikreden mekanlar devam etsin. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Cenab-ı Allah'ın mescitlerini, ibadet edilen mekanlarını ya'muru imar eder. Men âmene billah. Allah'a, Resulüne, kıyamet gününe iman edenler ancak imar ederler. Sonra Allah'ı zikrederler, imar ederler. Hocam imar dediniz, biz burada yetişen nesiliz veyahut da Cumhuriyet çocuklarıyız, böyle bir kestiler bizi ki artık dedemizin kullandığı lügatı, yazdığı kitapları veya kelimeleri anlamıyoruz diyecek olursanız işte ben izah ediyorum. Ya'muru imar eder, tamir eder. Yani Flamanca değil, renovasi. Ama tabi dünyadaki renovasi gibi değil. Doğru. Renovasi var, bunu da alimlerimiz anlatırken, izah ederken müminler Şöyle demişler, bir binasının tamiri içindir. Küçük bir şey bile olsa, küçük bir toz parçasını mescitten Allah rızası için çıkartanın ameline varıncaya kadar eğer ki zapt ediliyor, ilahi kitapta tespit ve tayin ediliyor ise düşünün, değil mi? Küçük bir tuğlayı, bir parçayı bu mescitler için, Allah'ın mescitleri için koyanların durumlar herhalde koymayanlara göre daha iyi olacaktır demek istiyor. Peki, imar ederler. Bir buranın imarı, camilerin imarı böyle taşı, toprağı, neyse toprak diyorum, işte lambası, halısı, böyle imar gibi ki bunlar size şahit olacaktır. Müminler, burada böyle bir şey yoktu. Şu mekanda. Şu mekanda böyle bir şey yoktu. Bilenler bilir, bilmeyenler biz aldığımızda burası harap türaptı yani, öyle bir mekan içerisinde. Bu da tarihe bir kayıt düşsün de sonradan ne olduğu hususunda belki dinleyen kişiler sonradan 50-100 sene sonra öyle İlahi emir kıyamet devam etsin şu müessese. Dolayısıyla ne olduğunu bilsinler. Burası bir araba tamir edilen mekan idi. Düşündük, taşındık, oradan buraya geldik, burayı tamir ettirdik. Bu hale geldi. Yani böyle gördüğünüz zaman eski haliyle yeni hali lütfen bir mukayese edin, etmeyenler, haberi olmayanlar da sorsunlar, öğrensinler. Niye imar ediyorlar, tamir ediyor? Ona örnek için söylüyorum müminler. Hayalinizde başka şeyler dolaşmasın. Evet, bu camimizin, camilerin havasının, manevi havasını iyi teneffüs edelim, ciğerlerimize, içimize iyi sindirelim. Mümin kardeşim. Demek ki bir böyle, evet, güzelleşmesi için tamir ediyor. Bir diğer taraftan da caminin bir diğer tamiri var ki bu o tamirden daha da güzel. Güzellerin en güzelidir. O da nedir? Camiyi tamir etmek, imar etmek cemaatle olur. Cami namazla olur, Kur'an dinlemekle olur. Burada yapılan işleri, evet, manevi yönü de budur. Yoksa, değil mi? Şimdi, evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, yalnız başına namaz kılmaktan 25 derece, hatta bir rivayetin ahar, bir diğer ayrı rivayette de 27 derece daha faziletlidir. Ne? Cemaatle beraber namaz kılmak. İşte manevi tabir budur.
Ben şöyle evimde rahat rahat kahvemi içerek ondan sonra soğuk sıcak demeden diyebilirsin. Ya kılarsın, o bir şey değil. Ya zaten ümmeti Muhammed'e de ne yeryüzü her tarafı temiz ve mescid olarak kılınmış. Ama cemaatle namaz kıldığın takdirde 25 veya 27 derece daha fazla sevaba nail olursun. Şöyle bir kıyaslama yapacak olursan bizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam camilere teşvik ediyor ve beşşiriz meşşâine zulem bin nuri tam yevmel kıyamet. Kıyamet gününde tam bir nur ile zulmet, karanlıklar anında camilere koşan, yürüyen, iştiyakla giden, tembel tembel değil, içi açılarak giden, ben Rabbimin evet rızasını kazanmak için camiye koşuyorum, onun rızasını elde etmek için, şu sevaplara nail olmak için diye böyle bir ihlas ve samimiyetle koşarsan işte müjdeyi peygamberi ucundan dört elle yakalamış olursun. Ama şöyle böyle, ama evimde kılsaydım, soğukta çıkmasaydım, gittiğim zaman efendim filancayla küsüm zaten aram, bu anlayışla gidersen tabiatıyla o zaman lütfen benim dikkatimi dağıtıcı hareketlere lütfen sakınınız mümin kardeşlerim. Dinlemiyorsanız bile dinler gibi gözükün. Değil mi? Bunu geçen derste gene ikaz ettim. Belki üçüncü, beşinci defa ikazımdır. Bunu lütfen riayet edelim. Çünkü ben de bir kulum, bazı şeylere dikkatim çekiyor özellikle. Bakın gözlerimde gözlük var. Anlatabildim mi?
İyi dinliyoruz hocam.
Ben?
İyi dinliyoruz.
Siz dinliyorsunuz. Ama ben dinlemeyenleri görüyorum. Öyle? Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben size zaten yani siz üzerinize almanıza da gerek yok.
Güzel.
Bir Cuma'nın bir esprisi olsun. O kendini bilir, <laughs> kimi demek istiyor. Bir hutbeden bahsettim geçen. Yani el imamu yahtub. Ben bakınız müminler, sevgili peygamberimizin hadislerinden size söylüyorum. Vel imamu yahtub. Hepsinde söylemiş. İmam hutbedeyken yanındaki arkadaşına uşkut, sus diye söylemiş olsan bile sen de o cumanın yani farziyet üzerinden düşer ama faziletini berbat eder. Ortadan kaldırmış olur. Ama söyler misin mümin kardeşlerim? Söylemeyeyim mi ben bu hadis? Gördüğüm bir nokta. Yani söylemediğin zaman o zaman yanlışlar birikir, birikir, o zaman ne olur? Aa, bu doğrudur. Demek ki herkes yapıyor, doğru.
Anadolu'da çok duymuşsunuzdur. Neyi duyduk hocam? Bakın şunu duydunuz. Bir iş mesela bir gence bir delikanlıya işte şunu yapma dediği zaman. Ama hocam diyor bak filanca kişi yapıyor, üstelik hacıdır. Öyle mi? Hacı da yapıyor. Mesela paradır, namaz kılmıyor. Böyle bir şey Cenab-ı Allah korusun yani yanlış da şey yapmak istemiyor. Veya şu kötülüğü yapmış. Komşun evet, hacı yapıyor. Veya olduğu zaman bazen böyle tartışmalar olur. Yani yapıyor ya bir de hacı diyor. Bakın. Doğrudur. Yani hacının daha da fazla o mekanlara gittikten sonra titiz olması ama bu sadece hacıya mahsus bir şey değil mi? Anlatabildim mi? Hepimize mahsus olan bir haldir. O kötülüklerden sakınmak. Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Mevla buyuruyor: İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülüklerden, fuhşiyattan ve kötü hareketlerden, davranışlardan alıkoyar. O itibarla mümin kardeşlerim demek istiyorum ki mevzuyu biraz dağıtmış oluyorum ama lütfen buradaki konuşan kardeşinize de yardımcı olunuz. Demek istiyorum. Dedim ya bugün kürsüye çıkmamın alametini de söyledim, işaretini de söyledim. Durum bundan ibaret. İnşallah mevzuya da giremedim ama ondan bundan bahsettim ama faydalı olduğu kanaatindeyim. Evet. O bakımdan zamanın da olduğunu görüyorum. Bana arkadaşlarım 15 dakika var dediler. Şeyden önce. Aldı biraz da tecavüz ettim. Onun için okuduğum Zilzal suresinden işe girmiştik. Bizi Allah Celle ve Ala Hazretleri imtihan için bu dünyaya gönderdi. Söylediğim gibi tekrar ediyorum. Bizim nasıl ki bir ömrümüzün nihayeti var. Bütün canlıların da ömrünün nihayeti olduğu dünyanın da bir nihayeti sonu vardır. Hatta şöyle bir hadiste rivayet bulunuyor. İzâ mâtel insân izâ mâtet kâmet kıyametuhu. Kişi öldüğü zaman onun da küçük kıyameti kopmuştur. Bir büyük kıyamet var, dünyanın sonunun gelmesidir. İnsanın kötü sonunun ölümü de küçük kıyamet olarak tarif edilmiş. O itibarla müminler Zilzal suresi böyle bu kıyametin dehşetini haber veren bir suredir. Yeryüzü bütün şiddetiyle sarsılmaya başladığı zaman o zaman da ne oluyor? Ve ehrecetil erdu ethkâleha, Yer içindeki olan, yani magma tabakasına varıncaya kadar bir nevi altı üstüne geliyor. İçindeki olan eskal dediğimiz ağırlıklar diyor burada. Müfessirlerimiz diyor hazineleri. Ne kadar hazine var? Hazine dediğimiz zaman sadece bu altın gümüş değil. Başka bir sürü madde var. Mesela son zamanlarda toryum çıktı ortaya. Efendim ondan sonra daha duyulan maddeler var. Bunun başka şey çok faydalı hazine gibi, hazineden de daha kıymetli bulan şeyler var. Bir de kontoryum çıktı ortaya. Efendim, memleketimiz de bu hususta zengindir. Allah Celle ve Ala Hazretleri bu nimeti vermiş bize. Ama kullanamıyoruz, o ayrı bir husus. Onun için bu nakısamızı da buradan dile getirmek istiyorum. Kalkıp da ben burada siyaset yapmıyorum. Niye kullanıyorum? Onu da sormak lazım tabii. Hocam senin mevzun bu değil diyebilirsiniz, doğrudur. Ama şunu gönlünüz arzu etmez mi idi ki biz de bunları kullanmış olsaydık da kendi ülkemizde annemizin, babamızın, yakın akrabamızın yanında olup da refah içerisinde mümkün olduğu kadar ele güne de açmadan çalışarak kazansaydık, kendi memleketimizi kalkındırsaydık, imar etmiş olurduk. Bunun siyasetle ilgisi var mı? Evet, hep susuyor. Sükût iktidardan böyle. Tamam, böyle. O halde biz çok görmüşüz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim ve siyaset demiş diyenler demişler ama öyle bir cumburlop siyasetin içerisinde yoğruluyor ki sanki onu neyse o bu söylememiş gibi oldu ama ben öyle de yapmıyorum ha. Yani mutlaka herkesin bir görüşü de olabilir. Kendi istikametinde olan şeyi imanının tezahürü olarak tabiatıyla hak olan şeyleri, gerçek elemanları seçmekle de yükümlüdür. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Cenab-ı Allah bir amir için eğer ki hayır dilerse ona çalışan doğru dürüst yardımcılar, muavinler verir. Şer dilerse de evet ötekini verir diye buyuruyor. Yani gene siyaset. Bunun siyasetle ilgisi yok. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek sözüdür. Zaman zaman buradan vurgularım. Demek istiyorum ki şu mümin kardeşim, eskalden işe girdik. Eskal, estikalu kelimesinin çoğuludur, ağırlık. Ha siz ne diyorsunuz? Zıvar mı diyorsunuz?
Evet, zıvar, ağırlıklar. Bütün ne varsa içerisinde işte böyle ağırlıklar var. O bakımdan mümin kardeş bunları çıkardığı zaman tabii sadece ağırlıklar ondan dolayı değil, alt alta yazmaya çalışacak. Belki hani geçen derste söyledi ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, siz Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız onları ihata edip sayamazsınız. Ömrünüz kâfi gelmez. Yani. Ömrünüz kâfi gelmez. İçimizi dışımızı Rabbül Alemin nimetlerle doldurmuş. O halde insanoğlu kendine bak. Bu insanın, bu isyanın gayesi nedir? Seni nereye götürür? Rabbimiz buyuruyor. مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. Gözünü aç mümin. Allah buyuruyor. Efendim? Ya eyyühel insanu. Ey insan. Ey insanoğlu. Kendini ne zannediyorsun sen? Sen kendini ne zannediyorsun? Yoktan seni yaratan, anne karnında besleyen, ondan sonra dünyaya sağlık, sıhhat içerisinde getiren odur. Sana ömür veren, rızık veren, sıhhat, afiyet veren odur. Mal, mülk veren odur. Kudret veren o. Yapacağın işlerde yani istitaat, yapma gücünü veren o. Çalışırsan, hak edersen, değil mi? Sultan da olursun, hükümdar da olursun, idareci de olursun. Bunlar hep sana Hazreti Allah'ın bir lütfudur. O halde مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ, kerim olan, çok ikram eden Rabbinin bu nimetlerine karşı seni gururlandıran nedir? Öyle buyuruyor Hazreti Allah. Bakınız, bütün şer güçler İslamiyet için çalıştı, çalışıyor. Hala da çalışıyor. Yarına kıyamete kadar da çalışıyor, çalışacaktır. Siz Ebu Leheb'in başına neler geldiğini biliyorsunuz. Tebbet yeda Ebi Leheb'in. İki eli kurusun o Ebu Leheb denen kişinin, buradan ismini söylemeye bile gerek. Ama iyi anlatabilmek için söylüyorum müminler. Onun iki eli kurusun. مَا اَغْنَ عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Onun çalıştığı ve kazandığı şey ona asla ve kat'a fayda vermeyecek. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ. Alev ateş yanan, yaktırılmış olan cehennemin içerisine o atılacaktır. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Ve onun kadını olan, hanımı olan kişi de ki bellidir. O da diyor o Ebu Leheb'in, o kişinin cehennemdeki ateşinin daha fazla alev şeklinde yanıp da derece derece yükselmesine 3000. 3000. Daha fazla. Yani ifade edemiyor.
Akkor hale gelmiş bir derece haline geliyor. Akkor hale. O zaman evet yakıcılığı daha fazla olur. Rabbül Alemin buyurmuş, bakınız mümin kardeşlerim şunu tamamlayın isterseniz. Evet, bu da kocasının cehennemine odun hamalı olarak odun taşıyacak. Ama bu sadece odun hamalı olarak taşırsa belki biraz hafif değil ama öyle diyelim. Zamratu hammalate hatab. Okuyun bakayım ondan sonraki olan sureyi. Gelen ayeti. Ha, efendim? Evet. Ha, fi cidiha hablum min mesed. Fi cidiha, o kadının boynunda hablun min mesed. Demirden zincirler bağlı olmuş olduğu halde böyle sürtüne sürtüne. Allah! Allah kadir. Siz zannediyor musunuz Cenab-ı Mevla haşa kella hulfedecek, öyle mi? Ya olmayacak, öyle mi zannediyorsunuz? Haşa. Öyle bir şey zannediyorsanız iyi, cemaat tenzih eder. Yani bazıları böyle kabul ediyor, inanmıyor işte. Ama öyle buyuruyor Hazreti Allah. Demek ki iş budur mümin kardeşlerim. Evet, içindeki bu eskar dediğimiz ağırlıklarını çıkaracaktır müminler. Ayet hepsini tercüme edemiyorum, görüyorum zamanda 15 dakikayla başladı, bir yarım saat konuşmuş oldum. Allah hepimize anlamayı, bana da anlatmayı nasip etsin. Evet, peki. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ama şu ayeti de söyleyeyim, hepinizin bildiği bir ayet. Mana olarak Bismillah. Femen ya'mel miskale zerretin hayran. Zerre miktarı. Zerre dediğimiz bugün bilinen şey atom işte o zerre. Onun içerisinde de var başka şeyler. O işte. Küçük bir toz belki yani gram itibariyle tutar mı bilmiyorum. Mutlaka bir hesap var. Sıfır virgül derler işte şu kadar 1 milyon diyelim ki hani atıyorum milyar kilogram. Kilogram denmez de işte mesela ağırlık birimi olarak gram denilebilir. Zerre miktarı bir hayır yaparsa kişi onu görecektir diyor Hazreti Allah. Rabbimiz her şeyimizi hasenat defterimize, mizanımıza koyuyor. Sonra gelen ayet-i kerimede evet hayrın yere yaptığı böyle olduğu gibi وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kötülük de zerre miktarı yapmış ise o da mizanda konacaktır. Müminler. Zerre miktarı. Ama tevbe istiğfar tabi bunların hepsini ortadan kalkar. O halde accilû bi tevbeti kablel mevt, accilû bi salati kablel mevt.
Ölümden önce tevbede acele ediniz. Ölümden önce de namaz için acele ediniz. Zaten derse başlarken de okuduğum ayet-i kerimede o hadis, dersin başında ayet-i kerime ve hadis-i şerif olarak da ilave etmiştim. Salat imadüddin demiştim. Namaz dinin direğidir. Yani bunu başlangıçta dinleyenler bununla bu hadisin ne ilgisi var demesinler. Beni ayıplamasınlar. Ne yapayım, bir kulum. İşte bu hadisi de burada perçinliyoruz. O halde namaz insanları kötülükten koruyan bir özelliğe, bir haslete, bir güzelliğe sahiptir. Kıldığımız namazlar bu ayet-i kerimeye uygun olsun ki elimizden, dilimizden başkaları da rahatsız olmasın. Şöyle tertemiz bir hayatla Rabbimizin huzuruna çıkalım. Cenab-ı Allah razı olsun efendim.